Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün futbol oynayacağız. Senle benim aramda fight var. Bir doğru düzgün atamadım abi. Allah. Anne. Abi. Eyvah. Galiba beni gör. Ne oldu? Şu sıralardan birine saklanmam lazım hemen. Bu okulda. Bu okul çok paranormal. Hı? Allahu Ekber. Şuradan çıkayım. Abi. Allah. Allahu Ekber. Dur atla bir dakika. Heh. Atlıyorum. Allah! Fakir ve iyi insanlar cennete gider. Fakir ve varoş küpkelerse her yere.
Nani nani sugida na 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 ani masugiga na Beni bulmaları an meselesi. Camdan kaçacağım. Dur ben yapayım.
Aynen. Ben de amcamın dibinden başlıyorum.
Bari babamı uyarmadım. Dur dur hemen babamı gidip uyarayım. Hemen şuradan geçeyim. Allah
Hiç özenmiyor ki hiç. Bir de böyle yapıyor o iş bende.
Ama gölge yapayım demiş. Cem gerçekten bu iş bende dedi mi anlayacaksın sıçtı. Vallahi bak. Bunlar dedim, gideceğiz ya pazar günü. Dedim ki o liste yapalım da paylaşalım ya. O,
Ben gölge dedim. Ceyhun çerçeve yaptı.
Baba. Kaçak mı?
Nereye kaçak?
Herkese topla kaçak zombiler varmış burada aslında.
<laughs> Tamam gideceğiz.
Nereye?
Eve gideceğiz oğlum.
Ya eve gideceğiz diye bir şey demedim. Evde ne yapacağız? Peki ne zaman gideriz?
Peki ne zaman gideriz? Bir saate çıkarız buradan.
Ya oha ama ya.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Seni ilgilendirmez video çekip çekmediğim. Zombi var, gitmeyin.
Duvara değil mi?
Ya. Ne ne oldu senin? Zombi mi ısırdı yoksa? Anladım. Arkadaşlar bu zombi salgını babam doğduğu zaman, yani bin dokuz yüz seksen yedide, bin dokuz yüz seksen beşte bu okul çıkmış, bin dokuz yüz seksen yedide zombi virüsü yaratılmış. Herkesi yiyorlar ya. Herkese güvenemem şimdi. <gasps> Zombi geliyor o adam. Zombi olmuş, kaçayım.
Herkes zombi oldu. Allah kime saldırıyor. Arkadaşlar bu altı zombiden nasıl kurtulacağız? Yardım! Help! Ya siz de kaçın ya. Allah Allah. Buradakilerin hepsi zombi oldu. Babam bile. <laughs> Dur bir dakika. Ne? Bir dakika, bazı zombiler. Bir tane zombi çıkmamış. Gel bakayım sen, gel gel. Gel. Hmm. Hmm. Gel sana gününü göstereyim. Al sana kafana bir tane gelsin. Al. Sümük gibi yapıştı oraya. Ne oldu? He tamam. Oraya yapıştı. Hazır fırsatım varken. Ne yapacağım ya? Herkes zombi oldu. Ne yapsam ki? Yardım mı istesem acaba? Ederler mi ki? Bilmiyorum. Ederler mi, etmezler mi? Nereden bileyim ben be? İki zombi daha geldi. Oraya iki zombi daha geldi. Dur bir dakika, top nerede? Topu almışlar bile. Allah geliyor. Oradan da zombi. Arkadaşlar buraya buraya saklanmamın sebebi oradan da zombi geliyordu. Şu pencereden kaçabilirsem belki. Evet kaçıyorum. Hayya. İşte camdan aşağıya atladım. Kurtulanlar öyle oldu. Yavuz bu tarafa gel, sensin kolay gelsin.
Çabuk arkadaşlar. Hemen gidelim. Yusuf. Ne yapıyorsun? Anladım. Çünkü öyle. İki zombi de oldu. Allah Allah.
Çocuklar bir çıkın daha oradan. Abi arkada durun. Gelmeyin. Yavuz gel bu tarafa.
İki zombi hala burada. Dur şu kameralara bakayım. Kilitle kapıyı. Hah, açamazlar artık. Var mı lan milletin içinde? Bakayım şimdi. Ne ne? Bilmiyorum. He tamam. Dışarıda fazla zombi yoktur ya. Aha. Burada aha. İki tane daha içeri girdi. Hadi bakayım. Abi kapımı yumrukluyorlar, kapımı. Tamam. Bakın arkadaşlar bir. Bize zombinin kafasını top fırlat. Allah'a şükür ya.